Konya Adil Karaağaç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmeni Ahmet Özkaşıkçı, danışman öğretmen.
Ben de takım üyesi Muhammed Raşit Uluçınar.
Takım üyesi İhsan Çetiner. Drone'um Baybars. Bugün pilotluğunu yaptığım Baybars isimli F P V drone'un teknik verilerinden bahsedeceğim. Drone'umuz çapraz motor merkezleri arası iki yüz elli milimetre yani yirmi beş, yirmi beş santim olmak üzere beş inç bir F P V frame'in üstüne kurulmuştur. E S C ve F, F C'miz Mamba M K iki Stack'tir. kırk beş amper dört in bir E S C bulunmaktadır üstünde. <clears throat> Görüntü sistemimiz F P V Air Unit'tir. Drone'umuzun boş ağırlığı dört yüz seksen dört gramdır. Aynı şekilde pilimiz de altı S LiPo bin üç yüz miliamper yirmi iki nokta iki volt bir pil kullanmaktayız. Bu pilin de ağırlığı iki yüz yirmi üç gramdır. Pilimiz ve drone'umuzun toplam ağırlığı yedi yüz on gramdır. <clears throat> Drone'umuz bu kadardır. İnşallah yarışmada görüşmek dileğiyle. F P V gözlükle drone uçuşumuz.
Kimin analoğu var?
Sesim geldi mi? He? Sesim gidiyor mu? Meb robot bizim.
Gözlüksüz drone uçuşumuz.
Drone çekim mi abi?
Hayır.